Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni gelen kargomu açacağız. Bakalım acaba içinde ne var? Böyle hediye kutusuna almışlar. Hadi hepiniz birlikte bakalım. Şöyle bir şey var. Ne var o? O ne? Bakalım. Bir yazı gördüm. Futbolun futbollu bir şey herhalde arkadaşlar. Evet, Ronaldo. Arkadaşlar, Ronaldo kitabı almış birisi. Ronaldo kitabı çıktı. Gerçekler, hikayeler, istatikler. Bakalım. İşte böyle. Mbappe, Messi de varmış arkasında. Çok güzel ya. Bunun da incelemesini kanalımda yapacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.